Sevgili dostlarım selamlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir çamaşırhane bölümünde daha sizlerle birlikteyim. Evet. Çamaşırhanemiz gelişiyor. Otomatlarımız burada. Artık her şey günlerin geçmesine ve bizim para kazanmamıza bağlı. Şimdi göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Çamaşırlarımız, bulaşıklarımız. Bir de bulaşıkhane simülatörü mü kursak, ne yapsak anasını satayım. Sen onu almadan ben şunu halledeyim. Şeylere geldiler mi? Geldiler. Tamam. Şimdi geldik buraya. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz hep birlikte göreceğiz sevgili dostlar. Güzel güzel paralarımızı kazanalım. Ekmeğimizin peşinde olmaya devam edelim. Çanta var. Deterjan bitince koyalım ya. Abim hoş geldin. Buyur abicim. 7 dolar. Tekrar geleceğim. Gel buyur gel. Bekleriz abi gel. Şimdi bizim şu arka odaya yeni setler dizmemiz lazım. Yaklaşık bir 1000 dolara falan ihtiyacım var benim. Şimdi şöyle yapacağım. Şimdi çamaşır makinesinde 5 yıldızlılara artık gitmem gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela şunlar falan gereksiz lüks abi. Gereksiz lüks. Bak burada 6, 8 yıldız mı o? 6 yıldız. 6 yıldız, 7 yıldızlı makineler falan var ama gerek yok. Bu kadar lükse gerek yok. Mesela bu 1 yıldız. Sırf Samsung diye bir yıldızlı bir makine almam yani. Bu 5 yıldız. Mesela bunlardan alabiliriz arkaya. Toshiba'ymış bu da. Toserba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Saygılarımı sunuyorum efendim hepinize. Ne yaptık? Al bacı bunu. Ütüle güzelce. Şimdi biz seni bir toparlayalım. Orada şeylerimiz çok güzel ilerliyor bu arada. Orada bir bug oldu. Bu arada onu söyleyeyim size. Bunlar anlık para vermeye başladı. Niye öyle olduğu konusunda bir fikrim yok. Bakın şimdi. Anlayacaksınız dediğimi. Bak. Normalde 1,5 dakikada şeydi ya. Artık böyle değil. Direkt gelen yıkıyor gidiyor abi. Bu inşallah oyunu kapatıp açınca düzelir bu. Ki düzeleceğini de tahmin ediyorum. Bu tip oyunlarda genelde aç kapı yapınca kendini topluyor. Allah'tan bunlarda bir problemimiz yok. 3 numara. Tamam abi biz sana da şey yapacağız. Sakin ol. Ha bu arada şey aldım. Şunu aldım. Genişletmeyi. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Şimdi jetonlu kurutucularda 4 yıldızlı kurutucular var. Biz 3 yıldızlı kurutucu kullanıyoruz şu anda.
Bak varken aslında oyunu kapatmayıp bir 5-6 bölüm çekerek şey yapabiliriz ya. Ne diyorsunuz? Şimdi şu tiftik rulosunu açıp... Aa bak bizim burada şeylerimiz de var. Müşteri sabrı. XP kazanımını arttırma. Amazon uygulamasındaki ürünler %10 indirim alır. 92 dolar. Gerek yok. Kasada müşteriler var abi, onlara bir hizmet edelim. Dayı sen ne yaptın? Bu ne anasını satayım ya. Kediyi mi kusturdun üstüne? Al bacım onu da sen. Şu kurutmadan ben halledeceğim onu. Sen bana bırak. Sen katlamasını yap bunun, al. Şunu da alalım. 2 numara mesela bak. 2 numara daha yeni çıkıyor abi. Bu şekilde olmaz, olmaz. Bu şekilde olmaz. Biz mesela arkaya çamaşır attığımızda acaba şeyler gelir mi? Buna bir boş kurutma var mı lan? Onu sen doldurdun. Şu kasaya bakalım. Bu boş kurutma. Şunu şuraya at. Gel bakayım bunu ütüle. Abim. Böyle tüylü tüylü kıyafetler getiriyorsunuz. Hoşça kal. Bitti mi stoklar? Oo, stoklar bitmiş. Çamaşır sularını diz hemen. Bunda bir tane mi kaldı lan çamaşır suyu? Hoppa, basket. Neyimiz var başka? Çamaşır çantamız var burada. Çamaşır çantalarını diz abi. Şurası yalnız çok hızlı para getiriyor bana. Gün sonunda anlayacaksınız demek istediğimi. Deterjan, deterjan. Şunu alalım. Oyunu aç kapa yapınca o toparlayacaktır diye ümit ediyorum abi. Biz aç kapa yapana kadar kazanabildiğimiz kadar kazanalım. Şimdi şu dükkanı bir toparlayalım, temizleyelim. Dükkanı da biz siliyoruz, biliyoruz. Abi her şeyi biz yapıyoruz. Bu nasıl olacak böyle? Şundan jetonlarımızı alalım. 570 dolara mı ihtiyacım vardı benim? O gömlek odasını açmak için. Değil mi? 577 dolara ihtiyacım var. Peki. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oğlum ben dükkanı temizliyorum, siz arkamdan kirletiyorsunuz ya. Vallahi bak intiharın eşiğine geldim ha. Çamurlu ayaklarınıza girmeyin lan şu dükkana. Burada güzel para dönüyor yalnız. Oradaki akış çok güzel. Oradaki akışı beğendim. Şimdi tek sıkıntımız var. Bizim şu ütücüyü ve şeyi hızlandırmamız lazım. Gerçi hızlandırmasak da müşteri kaybımız olmuyor ya. Yani çok da böyle kasmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Müşteri kaybolmuyor ki. Müşteri gün sonunda da geliyor zaten. Önemli olan dükkana sokabilmek müşteriyi. Çamaşır aldıktan sonra gerisi fasafiso abi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. 309 dolar yaptık. Harbiden 309 dolar yaptık lan. Bak ben senin için bunları boşaltıyorum. Tamam mı? Hatta geliyorum burada ütüyü de yapıyorum. Sen mi koydun lan onu? Bak ben buradayken gelip önüme ütü koyuyor ha. Çalışanıma bak. Bak sen çalışana ya. Helal olsun lan sana. Patronun önüne iş koydun ha. Aferin. Şu kasaya bakacağım. Hoş geldiniz. Buyurun. Şunun hemen ütüsünü yapalım. Geldik. Bunu da buraya koyduk. Güzel. Dükkanımızı biraz rahatlattık. Tüm yükü de işçilere bırakmamak lazım. İşçinin devamlı tepesinde olacaksın abi. Kontrol edeceksin. Mağaza kapanıyor. İşçiyi devamlı kolaçan edeceksin. Öyle başıboş bırakmayacaksın. 12 dolar, 12 dolar, 12 dolar. Çok güzel. Çok güzel. Ablam hoş geldin. Nasılsın? Keyifler yerindedir inşallah. Tamam.
Kurutmacı burada, ütücümüz orada, yıkamacımız burada. Tüm makinelerimiz aktif şekilde çalışıyor. Şunları biz alalım. Biz çözelim burayı. Apartmanda da tadilat başladı arkadaş. Yani taşınacağım, buradan da taşınacağım. Az kaldı. Bir evleneyim. Evliliğimin ilk yılından sonra buradan taşınacağım abi. Ekonomik olarak kendimi toparlayıp gidiyorum. Kamil Paşa demişti dersiniz. Aldım ben bu kurutmaları. Sen çamaşır makinelerini kurutmaya at. Son setimizi yapıp müşteriye teslim edip çıkalım işin içinden hadi. Günü bitirelim. Kasada kimse yoktur diye tahmin ediyorum. Gün bitti. Ama şundan sonra bir bakacağım. Kasada birisi... Ha, yok, okey. Kasada zannettim onu da çamaşır bekliyormuş. Bak biraz olsun şey yaptı ha bu arada ütücü. Hızlanmaya başladı. Ha, yeni şey geldi. Tamam sen koydun. Okey. Kabulüm. Al bakayım. Yine mi var? Ulan elimdeki iş bitmeden peşime geliyorsun sen de ha. <clears throat> Az çakal değilsin. Bacı. Söveceğim ama bak az kaldı. Ulan kurtaramadık kendimizi, harbi küfür edeceğim ya. İyice ütücü belli dedi bunlar beni. Şu elimdeki son ütüyü de yapayım bırakacağım. Lan bir git git, Allah'ın adını verdim git. Var mı daha kurutmada? Var. Allah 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 Allah. Şunun katlamasını yapayım ben. İki parça çamaşır var zaten burada, bir şey yok. Bak ya. Yalnız 500 dolar para yapmışız. Hiç söylemiyorsunuz. Şurada var mı jeton makinesinde? 3 dolar. 2.75, 3, 3, 3. Bunda yok. Tamam. 577'yi tamamlarsak Galiba biz bu özelleştirme alanını satın alabileceğiz. Serve an important figure 25, ha, 25 kere önemli kişiliklere şey mi yapmışız? Bu mu önemli kişilik? Hizmet etmişiz. Peki. Sen kime ne verdin daha demin? İyi günler efendim. Hoşça kalın. 30 dolara ihtiyacım var arkadaşlar. Şeyim var mı? Başarı. Para getirecek bir şeyler. 50 dolar buradan aldık. İhtiyaç. Oh, 150 dolar da buradan aldık. Biz şeyi kapattık o zaman. Şimdi planlamada şeyi açabiliyorum artık ben. Hizmet odasını açabiliyorum. 4000 dolar para harcamışım toplamda bu arada. Özelleştirme odası. Wow. Şimdi burada nasıl bir olay dönecek acaba? Bu arada gün bitti. Hangi oda o? Şu oda. Ucuz bekleme bankı. Yerleştir. E. Dur. Şurada bekleyin siz. Burada makinede bir şeyler yapacağız herhalde. Tasarım çiz. Tasarım çizme ne lan? Vay. Mesela kırmızı tişörtün üzerinde. Large'da tişört baskısı. Araçlar, silgiler. Şeyim yok ama. Neyse dur bakalım. Mürekkep kartuşu satın alacağız. Para kaldı mı? Kaldı. Onu da yapalım abi. Şu bugün aradan çıksın. Nereden alırız onu? Minimart'tan mı alırız? Yok, bu raf yükseltme bunlar. Amazon'dan alırız herhalde. Buradan da alamıyorum. He, özel tişört. 35, 60, 85, 15'li alalım. Yazıcımız var zaten. Tamam. 85 dolar. Al baba. Görevde de ilerliyoruz. Bak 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 bak. Yazıcınızın tasarımını yazmak için bir mürekkebe ihtiyacı var. Yazıcının mürekkebi doldurmak için mürekkebi kartuşa yerleştirin. Sahip olduğunuz mürekkepten yazdırma yüzünden görebilirsiniz. Tamam. Okey. Yeni bir batch açtık kendimize. Yeni bir görev tanımımız geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Dükkan boş ama olsun. Olsun. Ver bakalım. Bugünü de bir bitirelim. Müşterilerin kullanmasını ve siparişini almasını bekle. Bunu müşteriler kendi mi kullanacak? Biz yapmıyor muyuz bunu? Peki.
Ben bugünü bitireyim. Bugün ne yapmışız? 30 kişiye manuel, 78 kişiye bak. Jetonlu makine. 17 tamam. Ben aslında bir şey değil mi? Tüm parayla jetonlu makine mi yapsak? Bilmiyorum. Çünkü şeyimiz de var ya. Bug da var şu an hazır. Şu dükkanı bir temizleyelim abi müşteriler gelmeden. İlk iş abi her zaman için temizlik. Şimdi buraya müşteriler böyle yürüyecek, gelecekler, kendi tişörtlerini çizecekler ha. Herhalde öyle. Göreceğiz bakalım, dur. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Ulan dükkan kendi kendine ilerlemeye başladı ha. Şu gün geçmeyi de otomatik yapsa aslında şey yapılabilir. Açık bırak gitsin anasını satayım. Arka planda oynasın kendi kendine. Aha yeni şey oldu. Manuel çamaşırhanede 100 kişiye hizmet et. Bahşiş al. Jetonlu minimatta 50 müşteriye hizmet et. Özel tişörtte 10 müşteriye hizmet verin. Ha. Şimdi özel tişörtün olayını pek çözemedim. Yani buraya müşteri gelmedi. Şimdi kafama göre de yapmak istemiyorum. Bunun bir mantığı vardır illaki. Bilgisayardan falan mı sipariş geliyor buna? Yani bilgisayarda da aslında bir şey yok. Faturalarım gelmiş. 2 dolara 2 dolarayla. Yani faturaları güncellemiyorlar mesela. Bu güzel. Boş bakiyem de var. Şimdi araçlarda aslında tiftik rulosunu artık yükseltip şey yapabilmemiz lazım personelde. Dördüncü şeyde bir tane daha yıkama kurutmacı gelecek. Sonra bir ütülemeci daha gelecek 5. seviyede. Yavaş yavaş şu mağaza seviyesini 6 yapıp oyunu bitirmek istiyorum. Gelen var mı içeri? Buraya gelen yok. Plastik sandalye, masa var. Buraya gelen giden yok abi şu an. Bakalım göreceğiz. Mesela bu abla nereye geliyor? Aha bu abla. Geleyim ablacığım, ben seninle beraber gelirim. Buyur ablacığım, hoş geldin. Sefalar getirdin. Gel ablacığım, bekliyorum ben seni dükkanda. Ayakkabı temizleme de var aslında da ayakkabı nasıl? Bir müşteri özel gömlek istiyor. Bedenini, rengini seçebilir. İstediğiniz gibi tasarlayabilir. Müşterinin isteklerine sadık kalmayı unutmayın. Yoksa bahşiş alamazsınız. Üzgün bir tişört istiyorsun. Üzgün bir tişört nasıl oluyor lan? Small. Ha ben oha kendim mi çizeceğim? Çok kötü bu. Al abla üzgün tişört. Mavi istemiyorsundur inşallah.
Basılıyor ablacığım tişörtün. Basılıyor, rahat ol. Çok güzel yeni bir hizmetimiz bu ablacığım. İnşallah memnun kalacaksınız. Öyle böyle bir hizmet değil yani bu. Bu bambaşka bir hizmet ablacığım. Sağ ol ablacığım. Kaç saniyede basıyor lan bunu bu? Bak. Al. Ne oldu abla, niye mutsuz oldun ya? Mavi istiyordu değil mi çünkü? Mavi yapmadığım için. Al işte. Mavi yapmadığım için oldu bu. Kaç dolar? 790 dolar geldi. 790 dolar geldi. Çok güzel. Şunu açalım yine. Oğlum çok güzel para kaldırıyoruz lan. Tamam abla, hadi hadi. Hadi abla. Allah'a emanet. Minimart'ta bekleyenler var. Biraz kasada sıra olmuş olabilir ablacığım. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın ablacığım. Hoşça kalın. Minimart stoğum kaldı mı benim? Diyeceğim de dükkanı bok götürüyor ya. Bir temizlik robotu da ayarlamamız lazım. 600 kişiye hizmet etmişiz şimdiye kadar. Güzel iş. Müşteriler tişörtlerini bastırmak için bekliyor. Eyvah! Yetiş! Ne istiyorsun? Komik bir tişört istiyorsun. Mavi renk. Hangi beden? Small. Mavi renk. Small. Gülen yüz. Bastır. Bakalım olacak mı bu sefer? Jetonlu makinede 32 kişiye hizmet ettik şimdiye kadar. Manuel çamaşırhanede niye 100 müşteri kimseye hizmet edemedik? Manuelde bir sıkıntı var şu an. Dükkan manuelde işlemiyor abi. Niye işlemiyor? Beyler. Hanımlar beyler. Manueli saymıyor şu an. Ablam sana var ya bir tişört yaptım. Üf. Oo bak tutturduk. Mavi small al. Haydi yallah. Manuelde de işliyoruz aslında. Da yavaş mı kaldık? Yavaş mı kalıyoruz artık acaba? O yüzden mi? Dur bakayım bir. Şuraya bir bakacağım. Bu manuelde işlememiz lazım. O da mı bug'a girdi?
Heh, manuel çamaşırhanede tamam. Daha bir kişi mi aldı çamaşırını sadece? Oğlum makine yetişmiyor lan, yetişemiyor kız. Bizim bir ütü masası almamız lazım ya. Şimdi araçlarda değil. Çamaşır yükseltme alanında. Tamam mı? Bir şuna bir alalım. Şurayı tamamen boydan boya açalım. Bir yer daha açtık. Bir sondaki kutu alanı kaldı zaten. Onu da kaldırdığımızda şey olacak. Bir katlama masası. Bak katlama masası gelişti. Bir de ütü masası. Heh. Biraz dükkana kancan gelsin ya. 458 dolarımız var. Onunla da para kazandıracak şeyler yapmamız lazım. Bizim jetonlu makine almamız lazım abi. 134 dolar. 4 yıldız, 3 yıldız. Şundan 4 tane alabiliyor muyum? Alıyorum abi. 5 tane. Al hemen gelsin. 3. Şimdi jetonludan çok güzel para kaldırdığım için yatırımlarımı jetonludan devam etmek istiyorum. Vallahi oyunda bug yapmasaydı yani, kusura bakmasın. Şu dükkanı da bir temizleyelim, silelim, süpürelim. Sana 61 kişiye hizmet vermişim şimdiye kadar. Jetonlu makinede. Şunları bir toparlayalım. İyi para kaldırıyoruz beyler. Beyler, bayanlar, iyi para kaldırıyoruz. Devam edelim. Bir minimart için bir şu rafları da almam lazım. Müşteriler tişörtlerini bastırmak için bekliyormuş. Eyvah, yetişemeyebiliriz. Çok geç çıkıyor çünkü tişört. Abi X-Large istiyorsun. Komik tişört istiyorsun. Hemen abim. X-Large mavi komik tişört. Ablacım siz komik tişört istiyorsunuz. Large istiyorsunuz. Yeşil istiyorsunuz. Peki. Geliyor ablacım. Geliyor ablacım. Canım ablacım. Niye tüm tişörtler aynı para abi? X-Large tişört daha pahalı olması lazım. Ayakkabı nasıl temizliyoruz acaba? Şöyle ayaklarına mı eğilelim? Ne yapalım?
Şöyle dursun. Bitmedi hala tişört, anasını satayım. Bitmedi. Abi mükemmel bir tişört hazırladım sana abim. Hadi bakayım. Large yeşil. Geliyorum ablam. Yeşil large. Gülen surat. Tişört baskısı mükemmel geliyor ablacığım. Baskılarımız çıkmaz. Bir 28 yıl giyersin benim baskımı. Ben bir basarım abla. 28 yıl boyunca hiç sorun yaşamadan devam edersin hayatına. Rahatta kal. Hiç sıkıntı yok ablacığım. Geliyor ablacığım. Son o gülen suratın çizgisini yapıyor ablacığım şu an. Geliyor. 3 tane özel tişört yaptık. Şu ayakkabı olayını çözemedim ama. Al ablam. Haydi Allah'a emanet. Kendine mukayyet ol. Dükkan çıkışını biliyorsun. Beni yorma. Şimdi temizliğimizi yapalım ufaktan. Başka da zaten çöpümüz yok. Şu deterjanları bir yerleştirelim raflara. Yine bir stok çekmemiz gerekecek. Güzel para kaldırmaya hop şöyle yukarıdan bırakırsam hoppa basket. Şunun jetonlarını alalım. Bir 1000 dolar yapsam şöyle cebimde sıcak para 1000 dolar görsem aslında var ya. Hiç fena olmaz ama şu çalışanlardan da biraz güçlendirelim şunları da. Dur bakalım. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Bu bölümlük bu kadar diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki herhangi bir görüşene dek efendim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.